Merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte resim yapacağız değil mi oğlum? Şimdi resmimiz için malzeme toplayacağız odamızda. Ee, bakalım. Babacığım şunu da yapıştıralım mı resmimize? Arkadaşlar güzel bir resim yapacağız kullanmadığımız eşyalardan. Şimdi oğlumla bakacağız neler var başka. Babacığım bir şey daha buldum. Bunu da yapıştırabilirsin. Onu da al.
Bu kullanılmıyor. Bu mermi.
Ama o al bakalım panda. Babacığım bir şey diyeceğim.
Ee, tam da yapmıyorum.
Bu yok yok. Şunu yapalım. Bunun ucu yok çünkü. Onu yapabilirsin.
Tamam.
Bakalım başka neler var. Bir tane araba. Al bakalım bunu da yaparız. Onu da koy. Evet arkadaşlar. Şimdi başka neler var odamızda? Bunlara bakıyoruz arkadaşlar. Böyle kullanmayacağımız bir şeyler varsa bunlardan arkadaşlar şey yapacağız. Bir tane bu.
Baba evi devirdi.
Neyi devirdim?
Evi devirdi.
İşte bir tane kapak arkadaşlar.
Hmm.
Bunu da yapabiliriz. Ondan sonra başka arkadaşlar ne bulabiliriz? Bir tane de sarı bir kapak bulduk. Başka ne bulabiliriz babacığım?
Hmm. Ben bir arayacağım.
Babacığım bu ne?
Bu
Bunu. Bunu.
kahve kaşığı.
Evet. Arkadaşlar resmimiz için odamızdan çeşitli şeyler bulmaya çalışıyoruz şimdi. Evet başka?
Yapıştırıcı unuttum.
Tamam onu gerek yok ona, başka bir şey buldum. Şimdi arkadaşlar e, resmimize bunlar işte malzemeler şu anda bunlar. Şunu çöpe at gel.
Arkadaşlar size Aras yazayım mı?
Şunu çöpe at gel, ondan sonra arası yaz.
Tamam.
Evet arkadaşlar yine oğlumla odamızda bakacağız eşya. Kullanılmayan eşyalar arıyoruz. Bakalım neler bulacağız. Evet arkadaşlar şimdi burada yine buradan da bakalım. Ee, bir kutumuz daha var.
Arkadaşlar şimdi size Aras yazacağım.
Bir dakika babacığım.
Benim en sevdiklerim.
Vay, bu da olabilir. Al bakalım.
Bunu yapıştırıcı olmaz ki.
Babacığım sen al. Şunu da al. Bakalım benim sana verdiklerimi sen al. Aha bak bir araba buldum. Bir gemi buldum. Sen daha böyle bir şey buldum.
Baba hayır, bu kalem tıraş.
Tamam o zaman bırak onu. Ee, bir tane tren yolu buldum. Evet o da yapışabilir.
Tamam, bunu da yapıştırırız.
Bir tane böyle bir şey buldum arkadaşlar, kapak. Bir tane merdiven buldum arkadaşlar.
Hayır, tamam. Ben bu merdiveni seviyorum ha.
Wow arkadaşlar bir tane bir şey buldum. Babacım yapıştıracağız zaten, bir şey önemli değil. Al al yapıştır onu, bir şey olmaz.
Ben seviyorum ama onu.
Olsun baba. İşte arkadaşlar bir tane daha bir şey bulduk.
Aa!
Tamir şeyi.
Başka? Başka neler var? Evet, bunları hep yapıştıracağız arkadaşlar. Bakalım nasıl bir resim olacak. Hep birlikte göreceğiz. Bakın bir tane daha. Ee, bir tane daha.
Saat.
Saat olmaz ya. Arabanın tekerleği. Evet.
Evet.
Evet. Başka ne bulabiliriz? İşte şöyle kutular. Evet arkadaşlar. Başka bir tane daha öyle bir kutu bulduk. İçinden ne çıkacak bilmiyorum arkadaşlar. Başka işte arkadaşlar böyle bir şey buldum ama başka evet.
Şurada ne var? Wow, bunun içindekileri alalım. Aha gemi. Gemi.
Ne çıktı içinden?
Gemi.
Bir çiçek buldum arkadaşlar. Bu kadar yeter herhalde arkadaşlar.
Çiçek nerede?
Evet arkadaşlar.
Çiçek nerede?
Şimdi Aras size şimdi güzel bir resim yapacak. Nasıl yapacak bu resmi peki merak ediyor musunuz?
Yapıştırayım.
Buradaki eşyaları arkadaşlar, buradaki eşyaları şu kartonumuza yapıştıracağız. Bakalım yapıştıra yapıştıra nasıl bir resim yapacak Aras?
Evet. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Şöyle bir şey oldu mu?
Evet, yapıştırmaya başlıyoruz arkadaşlar. Sadece üstüne koy yeter. Herhangi bir yere koyabilirsin. Bakın arkadaşlar hemen yapıştı.
Yapıştı.
Evet. İstersen bir şu Aras yazısını yapıştır. Hadi babam. Bakın arkadaşlar gördünüz mü?
Balta, şey çekiç,
Baltasını da yapıştırdık.
kürek,
Wow. Evet.
bunlar.
Onu ters yapıştır ister. Ha tamam olur, öyle de olur. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi saatimizi alalım. Saat yapışmaz. Evet. Onu yapıştır. Koy öyle. <laughs> Evet.
Şuraya bir tane Aras yazacağım.
Arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Aa.
Bence şu alttan yap. Şöyle. Çünkü uzun olacak ki.
Tamam.
Evet, A'yı koyduk arka arkadaşlar. Şimdi R'yi koyduk. Değil mi oğlum?
Evet.
Şimdi bir tane daha mı A lazım bize?
Hı hı.
Mavi renkli bir A daha bulduk arkadaşlar. Şimdi bir de S koyduk mu oraya?
Tamamdır.
Evet arkadaşlar şu anda.
S böyle.
Evet. Evet. Süper bastır. Evet. Çok iyi. Başka? Şu ne? Şunu da koyalım mı?
Tren yolu.
Evet. Arkadaşlar tren yolu da koyduk. Hayır, düz yapıştırman gerekiyor. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, harika bir resim yapıyoruz şu anda. Oo, iki tane yumurta yapıştırdık. Onu da mı yapıştırdık? Evet. Evet arkadaşlar. Evet. O bir tane gemi, küçük bir gemi de yapıştırdık arkadaşlar. Bir tane daha var. Onu yapıştırıyoruz. Evet.
Tekerlek.
Evet, tekerleğimizi yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bence ooo, çok iyi oldu. Araba.
Wow! Evet. Evet. Arkadaşlar resmimiz doldu bile.
yirmi lira.
Doldu. Resmimiz doldu. Küçük bir para yapıştırdık. Evet.
İçinde bir tane şey var. Nasıl yapıştıracağız bunu?
Ona yer kalmadı. Çiçeğe yapıştır bence.
Çek.
Çiçeğe bir yer bul. Evet, çok güzel oldu. Bir çiçek daha mı var? Aa, başka bir şey var. Evet arkadaşlar, bir çiçek daha var onda. Aa, ne olmuş öyle? Küçük bir çiçek yapıştırdık.
Hmm.
Evet, getir getir, burada yer açtım. Oraya mı işte yapıştıracağım? Evet arkadaşlar, bir çiçek daha yapıştırdık. Ve evet arkadaşlar, her şeyi yapıştırdık. Ve şunu da yapıştıralım. Evet, ve artık onlara yer kalmadı. İstersen onlar dursun.
Tamam.
Bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi resmimize bakıyoruz. Arkadaşlar harika bir resim yaptık. Bakın süper oldu. Süper bir resim oldu işte arkadaşlar. Evet babacığım. Evet, harika bir resim oldu babacığım. Bizlere resmini yaptığın için teşekkür ediyoruz babacığım. Harika bir resim yaptın babacığım bize. Resmini şöyle göstersene bize.
Kahve kaşığı.
Şöyle resmini bir göster bakayım.
Sizi kahve kaşığıyla alacağım.
Hayır. Şey yap, resmini göster bize. Neler koydun resmine? Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar resme bir Aras yazdım bile bir şeyler koydum.
Wow arkadaşlar, gerçekten çok harika oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.